Bilicanlara çobanım bugün de. 3 gün kapalı kaldılar. Köye geldim. Açayım dedim. Çok mutlular bilicanlar böyle. Buldukları yeri eşelemeye çalışıyorlar. Ben de tabii bu şeylere, salatalara çobanım ki köklerini eşelemesinler. Ne yaptıysam kurtaramadım. Onun için bunlar böyle. Şu salatanın çiçeğini göstereceğim. Bilen biliyordur da. Tabii ki ama balkonda büyüyenler bilmiyor tabii ki. Zamane çocukları, zamane gençleri balkonda büyüyor maalesef. Yavaş yavaş tekrar doğaya, tekrar özümüze dönmeye başladık. Bu da fasulyenin çiçeği. Bak bak gelmiş bak. Ne yapıyorsun sen orada? Ha? Ne yapıyorsun? Yaramazlar. Çok yaramazlar. Çok. Çok. Salatanın köklerindeler. Fırsat bulsalar hemen. Hadi. Hadi oradan. Hadi. Hadi kızım. Üzüm asmasının kökünde kurtçuk arıyorlar herhalde, solucan. Bu sene üzümlerimiz maşallah.
Ağız tadıyla da yedirmeye nasip eder inşallah Mevlam. Çok vermiş. Herkes yesin. Konu, komşu, gelen, geçen. Göz hakkı isteyen sizler de. Olduğu zaman buyurun inşallah. Adres isteyin hemen Haçapit'e gelin. 1 numaralı ev. <laughs> Hane 1. Misafirimiz olun. Çayımızı, üzümümüzü, ikramımız her zaman vardır. Tanrı misafirine. Biz atadan öyle gördük. İnşallah bizim nesiller de öyle eder. Bizden sonrakiler. Yaramazlar, ne yapıyorsunuz? Hı? Ne yapıyorsunuz? Etrafın yeşilliğini açtırdık. Böyle. Bilicanlarımız çok daha rahat. Görüyorsunuz, şöyle göstereyim. Çok daha güzel otlama yapıyorlar. Kozmos çiçeklerimi göstereceğim. Bu hafta sonu daha güzel açmışlar. Bu sarmaşık çiçeklerim de kendilerinin çiçeklerinden fazla. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim, şöyle morlu pembeli. Şöyle. Tabii ki şey daha fazla. Bu da böyle sanki katmerli gibi duruyor ama bakar mısınız? Rabbim ne güzel yaratmış. İçerisinden beyaz, kenarlar fuşya. Bu ortancalarımız. Evet. Kozmozlarım. Görüyorsunuz. Öbür taraftaki tamamen beyaz. Bu uçuk beyaz, uçuk pembe, içerisi sapsarı. Tohumcukları herhalde. Böyle bir güzellik. Bu hafta daha güzel açtılar. Şöyle merdivenlerden yukarı yavaş yavaş çıkalım.
Şöyle. Muhsin Bey neyini çalıyor? Bize de arkada fon oluşturuyor. Tabii ki çok güzel. Yaklaştırayım şunu. Arkadaşlar. İşte bu bilicanlardan bu setleri hep bunlar, bu kozmozlardan ekmiştim. Orada bir çiçek var. O ne olduğunu bilmiyorum. Bir bekledim açsın diye ama şu büyük yapraklı aşağıda. Onu Allah kökünü çıkardılar ya. Bunlar çok yaramaz. Bunlar da kozmoz. Bunlar henüz açmadı. Şurada bir tane daha farklı bir